Ülkeler güzeli güzel ülkemin, Türkiye'min Ayyıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Ayyıldız Ruhu Zeki Kuşak YouTube toyumuza hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Toplumsal dokuda maya bozulmuş, namert sofrasına katık olanlar var. Kul kaderi kul elinden yazılmış. İzanı yok, aklı tutuk olanlar var. Nazar şer akıtır, gözler nazarda. Ar yitiren iffet arar pazarda. Niceleri şekil buldu hızarda. Daha yontulmamış kütük olanlar var. Kiminin bedenden kalındır boynu, kiminin haramdan çıkmıyor burnu. Kiminin yemekten yarılır karnı, açlıktan midesi fıtık olanlar var. Gevşek olan, gevşek olan gerek duymaz nedene. Her türlü formatı yükler bedene. Menfaata tamah eden edene, gururu yerlere yatık olanlar var. Ozan Metin kaçma Türk'ün celbinden, er mi çıkar namertlerin sülbünden. Bu vatanı vurmak için kalbinden, kahpe tuzağına, kahpe tuzağına tetik olanlar var. Gençler, günaysın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz. Geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.